Hayvanlarla dolu bir dünya. Bir yer düşünün. Birlikte uyum içinde yaşayan hayvanların yarattığı bir uygarlık. Sadece karşılarına çıkan küçük bir sorun dışında. Peki nedir o? İşte Parmak Çocuk Emma.
Oh, oh. Now that I know what it is I'm looking for, longing for, you know I will need your help along the way. Put your hand in mine, and we'll be just fine, no matter what will come, our life or our way. Put your hand in mine, I feel safe and fine.
Emma ile tanışın. O benim. Fazla uzun değilim. Aslında parmak kadarım.
Oh, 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 oh.
Hey dur, kaçma!
Hikayemi anlatırken bana katılın. Parmak Çocuk Emma'da.
Parmak Çocuk Emma. on altı Mayıs'ta sinemalarda.